Ne haber, nasılsın?
İyiyim abla, hatırladın mı beni?
Hatırladım hatırladım.
Poşetçi.
Yakın bir zamanda konuşmuştuk. Yağmurlu bir havaydı öyle.
Aynen aynen. Hatta o gün bayağı konuşmuştuk. Hatta videom senin sayende 4-5 milyon da izlendi.
Maşallah. Şunu merak ediyorum. Poşet satmaya devam mı?
Yani görüyorsun abla, tabii ki de.
Mehmet Şimşek'ten korkuyor musun?
Korkuyorum abla ya. Hani yani vergi değil de hani her şeyden de vergi almamak lazım.
Vergimizi ödememiz lazım.
Mesela insanların kullanabileceği bir kredi kartı veriyorsun ama ondan da vergi almaya çalışıyorsun.
Evet. Ama ne için?
Hem para veriyorsun hem de kendine katkı payı alıyorsun.
Ne için?
Yani niçin? İşte milletimiz kalkınsın.
Savunma sanayisi için aldıklarını söylüyorlar.
Ya abla şimdi şöyle bir muhabbet olamaz ya. Hani bu muhabbetler bana göre yalan. Yani bir ülke kendi insanını soyup zengin olmamalı. Yani ülke ticaret yapmalı, ne bileyim dışarı ticaret yapmalı, kendi malını dışarıya satmalı, o şekilde zengin olmalı. Yani bu kadar insandan vergi alıp da zengin olacaksa yani o ülkeyi ben ne yapayım? Hani ben nasıl bir umut göreyim kendime? Nasıl bir gelecek göreyim kendime? E zaten ölmüşüz biz, bitmişiz, batmışız. Bir de hani geliyorlar üstüne her şeyden para alıyorlar. Yani bu olmaz ki. Hani bizim ticaret yapmamız lazım. Ondan sonra ne bileyim nasıl desem hani buradaki veli nimetleri dışarı satmamız lazım. Ben gidip de Ayşe'den Fatma'dan vergi alıp da ya ben ülkemin milli rezervi bu kadar dersem yani ben yanlış bir insanımdır.
Vergiyle ayakta kalmaya çalışan bir ülkeyiz. Kısaca onu söylüyoruz.
Ha yani ben de diyorum ki hani neden milletimizden vergi alalım yani milletimize bizim para dağıtmamız lazım. İnsanlara yardım etmemiz lazım. Aç olan varsa onları beslememiz lazım. Yani ne bileyim vergi alacağımıza bence onların yönelebileceği bir eğitim alanları açmamız lazım. Atanamayan mesela milyon, kaç milyon öğretmen var? 1 milyon oldu diye biliyorum.
Daha fazla.
Ha 1 milyon örnek veriyorum. Ya git okul yap ya. 1 milyon öğretmenin atanamamış senin. Git okul yap. Git başka bir şey yap. Niye cami yapıyorsun? Aynı mahallede 4 tane cami olur mu ya?
İşte böyle dediğin zaman ne oluyor biliyor musun? Şu cümleyi söylediğin anda direkt şurada bir amca olsaydı ya da bir teyze olsaydı ne derlerdi sana biliyor musun? Sen din düşmanı mısın?
Ya ben din düşmanı değilim bak, ben de Müslümanım, Allah şükürler olsun ama her şeyde böyle olmaması lazım. Yani ülke Türkiye gibi değerli bir ülkemiz var değil mi? Çok güzel maşallah. Üç tarafı denizlerle kaplı. Ondan sonra toprağı güzel. Aynı anda dört mevsimi yaşayan bir ülke. Yani nasıl desem sınırsız şekilde veli nimet manzaraları güzel yerler var. Ama neden hani insanlarımız mutlu değil? Yani bunu sorgulamak lazım. Hani bir anket yapsınlar çıkıp ya devlet koskocaman devlet, hükümet ayrı, devlet ayrı. Şimdi devlet insanları görebilir yani bu insan mutlu değil, bu insan mutlu, bu insan mutlu değil. Buna göre bir anket yapar.
Çıkıyorlar mı sizce sokaklara? İnsanları analiz ediyorlar mı?
Ya ben hiç görmedim. Hani görseydim her gün buradan geçiyorum biliyorsun abla.
Devletin görevlileri şöyle. Seçimden seçime tık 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 kim o?
Ha, seçimden seçim.
Erzak paketi.
Yo erzak paketi dedikleri de yani hani maliyeti ne kadar? Onlara maliyeti ne kadar? Kendileri üretiyor. Ne kadar mal edebiliyorlar? Sen onu marketten almıyorsun ki. Sen kendin ürettiğin yerden alıyorsun.
Peki bunca soruna rağmen az önce bir amcayla da konuştum. Muhalefet sizce ne konumda? Muhalefetten bir ışık görüyor musunuz?
Ya valla ben Işık gördüm, ben partici değilim. Ben iyi bir insan olmaya çalışıyorum. Bana kim iyi geliyorsa da ben oyumu ona kullanırım. Yani A veya B veya C değil benim için önemli olan.
Örnek veriyorum, hani ben Özgür Özel'le ilgili söyleyeceğim. Bu aralar Özgür Özel'e biraz takıldım. Bunca sorunda, bunca kaosta Özgür Özel'in bir haberi çıkıyor. Diyor ki Manisa'da zeytin hasadında Özgür Özel fotoğrafı. Azıcık biraz devlet meseleleriyle ilgilense, halkın sorunlarını meclise taşımaya ön ayak olsa daha güzel olmaz mı?
Ya bunu duyar mı bilmiyorum ama bence duyarsa öncelikle milleti yanına almalı ya. Örnek veriyorum mesela Türkiye Müslüman bir ülke değil mi? Hani İslami.
Çoğunluğu Müslüman.
Ha, İslam bir ülkesi. Yani hani kendisi de Müslüman zaten, kendisi de İslamcı. Ama gidip de demesin rakıyı 140 lira yapacağız.
Katılıyorum.
Ha, rakıyı 140 lira yapacaksın da ne yapacaksın? Millet sokaklarda sarhoş olacak. Sarhoş olan millet ne yapacak?
Rakıya gelmeden önce bir sürü meselemiz var.
Milleti taciz edecekler. Milletin peşine takılacaklar. Sarhoş olan adamdan ne beklersin abla? Bir şey bekler misin sen? Sen bir kadınsın değil mi? Sen şurada bir sarhoş görsen o yoldan gider misin?
Gitme.
Değil mi? Yolunu değiştirirsin ya da yolunu uzağa çekersin.
İçmenin de bir yeri var. Sokakta içmesinin bir anlamı yok.
Ya ağzıyla içenler var, bir de götüyle içenler var, affedersin. Yani millet hani adabıyla içmesi lazım. Hani bu keyif bir şey değil yani, anladın mı? Bu ya yemeğin yanında bir içecek gibi olmalı lazım. Hani kola gibi, meyve suyu gibi. İçersin biter yani. Hani gidip de bokunu çıkarana kadar, suyunu çıkarana kadar 300'lük 400'lük içmezsin. Kör kütük sarhoş olup millete salça olana kadar içmezsin. İçmenin de bir adabı var ama bizimkilerde yok.
Yani demek istediğim şu size. Erdoğan olmasaydı halk muhalefete güvenmek için bir sebebi var mı diyorum bu süreçte.
Ya abla Erdoğan, şimdi Erdoğan da çok iyi bir lider yani. Çok iyi bir şekilde yönetti, bugünlere kadar getirdi. Hani şimdi kimse nasıl desem görünen köy kılavuz istemez biliyorsun abla. Adam 20 yıldır başımızda. Yani ben daha doğmadan önce başımızdaydı, hala başımızda. Tamam bir değişiklik lazım, bir rejim lazım, bir yenilik lazım, bu da ayrı. Ama adam yaptığını yaptı, yapabildiğini yaptı yani.
Ne yaptı?
Ya mesela örnek veriyorum 2002 yılından 2012 yılına kadar zaten yapabildiğini yaptı. 2012'den sonra yapamayacağı kalmayınca zaten bu durumlara geldik biz. Hani onda da suç var, millette de suç var, hükümette de suç var, muhalefette de suç var. Aslında hepimiz suçluyuz. O yüzden teşekkür ederim.
Şunu da merak ediyorum. 5 yıl sonra ülkemizi nerede görüyorsun?
Evet. Üçüncü Afganistan ülkesi olarak görüyorum.
Niçin böyle dedi? Gelen mültecilerden dolayı mı?
Yani gelen mültecilerden dolayı, mültecileri gelip göndermemekten dolayı. Almanya'nın şey haberini okudunuz mu, mülteci haberini? Haftada... Heh.
Destek geldi.
<laughs> Eyvallah. Haftada 500 mülteci buraya gelecekmiş. Almanya'daki mültecileri boşaltıp buraya gel. Neden biz kendi topraklarımıza mülteci alıyoruz? Tamam eyvallah biz misafirsever bir ülkeyiz, misafirperver bir ülkeyiz ama insanlarımızı öldürüyorlar, insanlarımızı taciz ediyorlar, hırsızlık yapıyorlar, esnaflarımıza saldırıyorlar.
Kendi aramızda zaten zar zor anlaşıyoruz.
Yani kendi ya zaten Müslüman Müslümanı dolandırıyor bu dönemde. Müslüman Müslümanı affedersin öpüyor. Zaten biz birbirimize düşmüşüz. Bir de başkaları gelip onlar da bize düşüyor. Ya bu yanlış bir rejim bence. Ya ben olsaydım yapmazdım böyle bir şey ama Allah'tan ben değilim.
Şunu da soracağım. Poşetlerde satışlar nasıl merak ediyorum. Aklımda benim için öyle kaldı.
Vallahi abla bak görüyorsun.
Stratejinden bahseder
Ben mesela stratejim nasıl bir şey biliyor musun abla? Ben çıkıyorum. Ben garsonluk da yapıyorum bu arada.
Gerçekten
Ben garsonluk yapıyorum. Benim işim bitti.
ticaret seven insanı çok severim, dinlemeyi de çok severim. Ne öğrenebilirsem kârdır mantığıyla bakıyorum.
Yani bunları öğrenme abla. Buradaki ticaret...
Olsun. Benim oradan onu öğreneceğim bir şey yok. Oradan başka bir şey öğreneceğime inanıyorum ben.
Ha, tamam o zaman abla. Ben mesela sabah kalkıyorum 8'de gidiyorum garsonluğumu yapıyorum. Saat 2'de benim işim bitiyor. 2'den sonra şurada Hamal heykeli var biliyorsundur. Oraya gidiyoruz. Millet işte iş veriyor. Diyor ki işte bunu götür buraya, bunu götür şuraya. Ben de poşetleri yok. Ben de poşet alıyorum toptancılardan. 2 liraya. Onlara satıyorum 10 liraya. Adam istiyor 50 tane, adam istiyor 100 tane. Ben 500 lira 600 lira paramı kazanıyorum. Tabii ki de ben bunun için vergi ödemiyorum. Çünkü ben toptancıya para veriyorum. O benim yerime ödüyor yani.
Sen aracısın aslında.
Ha, ben aracıyım. Ben onlara mal götürüyorum, getiriyorum, mal götürüyorum, getiriyorum. Şimdi ben kendime e-ticaret sitesi de açtım.
Gerçekten mi? Var mı linki?
Aynen öyle.
Buradan bunun şeyini de yapalım, duyuralım.
Valla sokak saat. Şöyle göstereyim abla.
Sokak saat mi?
Aynen şöyle göstereyim abla. İki tane de telefon aldım.
İki tane telefon. Hani ekonomi kötüydü?
<laughs> Ekonomi kötü.
Hani ekonomi kötüydü?
Ama ben bunu yurt dışı aldım yani. Şimdi bu 25 bin lira.
Bir sürü vergisi var onun da açtırmak için.
Ben açtırmıyorum işte.
Ödemesi var.
Ben de bekliyorum.
Vergisi.
iPhone 14 Pro Max. Ha vallahi abla bak görüyorsun. Bunu da ben...
Ver gösterelim sayfanı.
Heh.
Genç arkadaşlara destek olalım.
Aynen.
Sokak saat yazıyorsunuz Instagram'a.
Evet. Teşekkür ederim abla, saat istiyorsan hediye edeyim sana.
Ne demek? Ay canımsın benim. Teşekkür ederim.
Vallahi beğen kendini.
Gerçek mi bunlar?
Bunlar abla imitasyon.
İmitasyon. Nasıl? Satışlar oluyor mu?
Yani abla görüyorsun.
Bence bak sana bir sosyolojik tespit yapayım mı?
Evet abla.
Halk fakirleştikçe zengin ürünlerine daha çok merak salıyor. İşte marka ürünlere daha çok merak salıyor.
Ya bu da neyden dolayı?
İmitasyon da olsa onu almak istiyor.
Ya neden dolayı bu biliyor musun abla? Hani millet diyor ki zaten hani alamıyorum. En azından ismi olsun diyor kolumda veya ne bileyim üstümde veya ne bileyim kafamda veya ne bileyim ayakkabımda. Benim ayakkabım da orijinal değil. Pantolonum da orijinal değil. Benim hiçbir şeyim orijinal değil.
Ama şunu merak ediyorum. Mesela örnek veriyorum, şu saat orijinali 20.000 TL'dir. Misal veriyorum, birim bazlı bakıyorum.
Aynen.
Sen de 3500'e satınca ben diyorum ki 3500 niye orijinal olmayan bir şeye para vereyim ki?
Ya şimdi ben 3500 liraya satmıyorum. Ben 500 liraya satıyorum.
500 lirayı anladım.
Aynen.
Daha da uygunmuş.
Ha, daha da uygun ama işte hani nasıl desem ben de ekmeğimin derdindeyim. Tabii ki de bunun vergisini ödüyorum, reklam vergisini ödüyorum.
Ticaret açtıysan zaten.
Tabii mecbur yani hani ödemek zorundayım ama mesela öbür türlü aracı olduğum şeylerde para vermiyorum. Ben günde 3 iş yapıyorum abla.
Evet, seni takdir ediyorum.
Heh.
Sabah garsonluk yapıyorsun. Öğlen git gel getir götür yapıyorsun.
Bir de kargo yapıyorum.
Kargo yapıyorsun ve e-ticaret açtın.
Aynen öyle. Günde 3 iş yapıyorum yani. Ben geçinmenin derdindeyim. Hani benim askerliğim geliyor mesela Ocak'ta. Hani ben kimseye sırtımı veremem. Yani ben birine sırtını verecek olsam zaten çalışmam. Hani param olsaydı zaten rahat olurdum. Ama benim param olmadığı için yani burası yok. O yüzden mecbur çalışıyorum.
Allah kolaylıklar versin.
İnşallah abla.
Seni tebrik de ediyorum.
Teşekkür ederim abla.
Buradan gençlere de cesaret gelmiş olur senden.
Ya bence hiçbir şey için erken değil gerçekten ama geç de değil. Heh, geç de değil.
Aklınızdaki bir fikir varsa kesinlikle yapın. Yani Türkiye gerçekten çok güzel bir yer. Dediğim gibi e-ticaret anlamında da çalışma anlamında da sadece siz kendi değerinizi düşürmeyin. Kendi piyasanızı kendiniz belirleyin. Ben bugünlere bu şekilde geldim. Ben 7 yaşından beri çalışıyorum. Çok şükür durumum ortalama yani. Hani iyi de değil ortalama. Ben bütün gençlere de bunu tavsiye ediyorum. Aklınızda veya hayalinizde Allah size bir şey gösteriyorsa bilin ki o gerçekleşir. Onun peşinden gidin. Asla ama asla ertelemeyin.
Teşekkür ederiz yorum için.
Rica ederim. Sağ olun.
Hoşça kal. Gel el sallayalım seninle.
Kendinize iyi bakın. Sağ olun.
Teşekkür ettik. Merhaba, nasılsınız? Çok şıksınız. Mor mor giyinmişsiniz. İyisiniz, iyisiniz. Keyifler yerinde. Takipçilerim, şapkalı amcamızı çok merak ediyordunuz hep videolarda kimdir ne değildir diye. Kendisi bence Eminönü'nün ikonu, sembolü. Teşekkür ediyoruz. Var ol, iyi ki varsın. Ah bir de anlatabilsem. Teşekkür ettik, sağ olun. Vatandaşın gündeminde ne var diye soruyorum.
Bugün bu ekonomi var zaten. Bu ekonomik derhal düşürmesi gerek. Çünkü bu sigara zam, her şey zam gelmiş. İşte her ay başka bir zam geliyor. Onun için bu ekonomik yani derhal düşmesi gerek. Ama bu asgari ücreti iyi yaptılar.
Asgari ücreti nasıl yaptılar?
Ta 17.002 TL ama bu tabii iyidir ya.
İyi mi?
Ama bu yılbaşı yine de zam yapacaklar. İşte mesela bu yılbaşı ya 23 yapacaklar ya 24 ya da 25.
23 mi, 24 mi, 25 mi?
Bence şey 25 yapacak. 25 tabii.
25 yeterli mi peki?
Tabii yeterli. Nasıl yeterli? Tabii yeterli ya çünkü.
Size yeter mi? Mesela 4 kişilik bir ailede 25.000 TL aylık para gelse yeter mi?
Tabii yeter ya.
Yeter. Artar da mı diyorsunuz?
Tabii yeter. Tabii yani iyidir. Çünkü hani tabii mesela yılbaşı yaparlar zam çünkü.
Eviniz kira mı?
Ula kiradır ya.
Ne kadar ödüyorsunuz?
Ula kira ne kadar ödüyorum? 5000.
5.000. O kira bir 15 olsun, o zaman göreyim size 25 yetiyor mu yetmiyor mu?
Ya yetiyor. Çünkü tabii ya. Çünkü hani tabii yetiyor. Çünkü Allah da yani rızık veriyor. Allah yardım ediyor.
Orası ayrı bir konu, o ayrı bir konu. Ona bir şey diyemem.
Tabii onun için tabii ya. Ya işte ne yap?
Ne iş yapıyorsunuz?
Ben çalışmıyorum ya.
Nereden geliyor gelir?
Ya gelir işte ailem bana şey veriyor. Böyle para veriyor, böyle harçlık veriyorlar ya aile.
Aileniz anne baba mı yoksa çoluk çocuk mu eş mi?
Kardeşlerim bir de tabii kardeşlerim çalışıyor onlar. Tabii onlar bana böyle harçlık veriyorlar. Ya işte ne yapalım yani.
Günlük ne kadar harcıyorsun?
La günlük ne kadar günlük 100-200 harcıyorum ya. Tabii 100-200 TL harcıyorum. Ya çünkü mesela her şey zam. Ne yapalım işte her şey zam. Çünkü mesela bu zam, bu ekonomik bilmiyorum yani lira indirmesi bilmiyorum kim yapmış. Belki bu şey yapmış, bu ekonomik uzmanı yapmış. Ama Cumhur tabii o yapmış.
Mehmet Şimşek mi yaptı diyorsun? Sayın Erdoğan karşınızda olsa ona ne söylemek isterdiniz? Velhasıl Erdoğan, Sayın Erdoğan karşımızda kameranın arkasında.
Tabii.
Gözlerinin içine bakıp ona ne demek isterdiniz?
Allah razı olsun. Allah her zaman Cumhurbaşkanı memnun çünkü. Çünkü mesela Cumhurbaşkanı her zaman hani böyle herkese böyle maaş bağlanmış.
Kime maaş bağlamış? Bana bağlamamış. Belki abiye de bağlamamış, bilmiyoruz. Size bağlamış olabilir, herkese bağlamış demeyelim.
Ya şimdi bir kere miting varmış, gitmiş şeyden miting bu Atatürk Havalimanı. Dedi bu şey kredi kartı vereceğim, böyle destek vereceğim bu yeni bekarlar. İşte böyle söylemiş. Ama işte yine de hani çünkü yine de ondan Yani memnunum çünkü tabii.
Memnunsun.
Çünkü mesela ne için memnunum? Her seçim yani oyum AK Parti çünkü. Çünkü AK Parti bana tabii çünkü AK Parti daha bana şey yapmış.
Teşekkür ettik. Yardımcı olmuş.
Tabii daha yardımcı oldu. Tabii.
Teşekkür ettik yorumunuz için.
Tabii onun için AK Parti yani memnunum ondan tabii.
Tamam, siz de el sallayın, hep beraber bitirelim. Teşekkür ettik. Hadi.
Tabii neyse.
Goodbye.